Selamlar değerli takipçilerim. Yeni ve farklı bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün TikTok yorum hilesi nasıl yapılır bunu sizlere hızlı ve kolayca anlatacağım. Sadece TikTok yorum hilesi değil, TikTok beğeni, takipçi gibi etkileşimlerinizi yüzde yüz güvenilir ve uğraşmadan arttırabileceksiniz. Mutlaka videonun sonuna kadar izleyiniz. Kanıtlı bir şekilde bunu yapacağız. E, açıklama kısmında sizlere link bırakacağım. Linke tıklayarak anabayiniz nokta com sitesine giriş yapacaksınız. Bu site sayesinde uğraşmadan dediğim gibi hızlı ve kolayca e, TikTok'taki etkileşimlerinizi arttırabilirsiniz. Şimdi siteye ilk önce kaydolmanız gerekiyor. Sağ üst köşedeki üç çizgiye tıklayacaksınız. Buradan kaydol kısmına giriş yapacaksınız. Evet, buradaki boş alanlarda olarak siteye kaydoluyorsunuz. Bu arada kesinlikle e, ana sitesi sizin TikTok hesabınızın şifresini, kullanıcı adını falan istemez. Buradan yüzde yüz güvenilir bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Ben daha önce kaydolmuştum. Hemen buradan girişimi sağlayayım. Evet, girişimizi yaptık. Buradan bakmamız gereken ilk şey platform kısmı. Buraya tıklayarak e, gördüğünüz gibi sadece TikTok için değil, Instagram, Twitter, YouTube gibi birçok uygulamalarda, platformlarda etkileşimlerinizi artırabilirsiniz. Biz buradan TikTok platformunu seçeceğiz. Daha sonra bir aşağıda kategori kısmı var. Kategori kısmından birisini seçmemiz gerekiyor. Burada TikTok izlenme, takipçi, beğeni, canlı yayın izleme gibi birçok etkileşimler mevcut. Biz buradan TikTok yorum e, kategorisini seçeceğiz. Daha sonra servisleriyle birisini seçmemiz gerekiyor. Buradan herhangi bir tane servis seçebilirsiniz. Zaten geriye hiçbir şey kalmıyor. Daha sonra link kısmına hangi videoya yorum istiyorsanız buradan bağlantısını kopyalayıp yapıştıracağız. Hemen sizlere göstereyim. Mesela diyelim ben bu videoya yorum istiyorum. Burada hemen üç noktaya tıklayıp bağlantısını kopyalayacaksınız. Link kısmına yapıştıracaksınız. E, miktar kısmına ne kadar yorum istiyorsanız buradan yazabilirsiniz. Bu arada yorum almak için iki tane seçeneğiniz var. Bir tanesi karışık yorum alma. Zaten bizim seçtiğimiz random, yani karışık. Biz buraya on tane miktar yazıyoruz. on tane yorum geliyor. Olumlu yorumlar geliyor bu arada. Yani kötü yorum zaten olmaz. Ya da buradan ikinci servis seçebilirsiniz. Buradan da e, istediğiniz yorumları yazabilirsiniz. Ben şu an birinci servis seçeceğim. Ve buradan sipariş ver demem yeterli. Hemen siparişimi vereyim. on tane yorum aldık. Bu arada yüzde yüz çalışıyor. Hemen sizlere kanıtını göstereyim. Daha önce bu videoma yine yorum yapmıştım. Şu hemen bakalım yorumlara. Gördüğünüz gibi bunların hepsi e, Anabayın sitesinde sayesinde geldi. Gördüğünüz gibi hepsi de olumlu yorumlar ve gerçekten hepsinde Türk ve profil resimleri mevcut. Yani yüzde yüz çalışıyor. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz.